Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 2'nin katları artı 2 ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Şöyle beraber lastiğimizi yapalım. Kenar ilmeğini şöyle örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters yaparak sıramızı tamamlayıp kenar ilmeğini de düz örerek sıramı bitiriyorum. Arka yüzüne şöyle geldim. Bir sıra daha yapalım. Gördüğümüz gibi bir düz, bir ters. <clears throat> Bu şekilde yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi bu şekilde yaparak lastiğimizi yapıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz ölçüye gelinceye kadar tamamladıktan sonra şöyle arka yüzündeyim. Arka yüzünde olduğum için sırası gelen tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Şimdi bir tane arttırıyorum. 2 ilmeğimi şöyle düz yönüyle kesiyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. Bir arttırıyorum. Bir şöyle kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Sonunda arttırma yapmıyorum. Çünkü başında yaptığım için sonunda arttırmamı yapmıyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitiriyorum. Arka yüzüne geldiğimde Sırası gelen tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şöyle yönümü çeviriyorum. Daha sonrasında sırası gelen tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Şöyle ajurlu bir görüntü elde ediyoruz. Tekrar sırası gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Burası modelimizin ikinci sırası. Düzü düz, tersi ters iki sıra örüyoruz. Sonrasında arkadaşlar üçüncü sırada modelimizi kuruyoruz. Tekrar bir arttırıyorum, bir kesiyorum. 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 Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamlıyorum bu şekilde. Sizler için kamera arkasına şöyle tamamladım. Burada da yine bakın bir düz bir ters lastik üzerine yaptım. Hem pembe hem sarı, yani hem kız hem erkek üzerine yapabileceğiniz güzel, pratik, kolay bir model. Hem de gösterişli. Hatta bu modeli arkadaşlar sizler yetişkin örgülerinde de yapabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.